Merhaba oyun severler. Ben Mevlüt Kayan. Kardeşlerim, yeni bir Clash Royale videosuna hepiniz hoş geldiniz. Klanın birinci olduğu savaş sandığını aç diyor Supercell. Sizleri bugün böyle karşılamak istedim arkadaşlar. Klandaki dostlarıma tek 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 teşekkürlerimi sunuyorum. Klanımız her hafta birinci oluyor arkadaşlar. Bugün ne yapacağız dostlarım? Bugün kraliyet turnuvası oynayacağız. Bizim için önemli ödüller var burada. on elmas gibi, iki bin beş yüz altın gibi arkadaşlar. Bunları almaya çalışacağız. Kendi destemizle oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten tüm kartlar dokuzuncu seviye. Bakalım bizim destemiz nasıl iş yapacak. İki maç yaptım ben. Bir galibiyet, bir mağlubiyet oldu. Umarım güzel savaşlar sizlere izletirim dostlar. Klan sandığımızı açacağız. Burada üç tane gümüş sandık var. Bir altın sandık var. Onları açacağız. Buradaki ödülleri toplayacağız arkadaşlar. Uzun ve güzel bir bölüm olacağına inanıyorum. Umarım zevkli maçlar geçiririz. Sizlerden ricam kanala abone olmanız dostlar. altı yüz kırk dört aboneyiz. Hedefimiz bin abone. Lütfen kanala abone olunuz arkadaşlar. Normal şartlarda pazartesi günü canlı yayın açacaktım dostlarım ama e, Instagram'da yazan dostlarım oldu. Biz o saatte katılamayız dediler. O yüzden pazartesi günü açmadım arkadaşlar. Ama telafi edeceğiz. Canlı yayınlarımız olacak arkadaşlar. Güzel bir canlı yayın, bol bol muhabbet yap edeceğiz. Ama öncelikle şurada bir kraliyet turnuvasını oynayalım arkadaşlar. Sağlam bir, güzel bir, eğlenceli bir bölüm olsun, hep beraber güzelce eğlenelim. Sizlerle yorumlarda buluşup muhabbet etmek de istiyorum. Yorum yazmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım neler olacak. Kendi destemize girdik kanka. Kıvan on altı yirmi üç diye bir herif geldi. Hong Konglu mun lan sen? Deste iyi geldi kanka. Mega Şövalye, Valkür var. Cadı geldi ya. Cadı cadı. Alev topu atmayalım biz bu cadıya ya. Arkasına ne koyacaksın kanka? Prens mi? Kara Prens. Tabii bir atak yapacağım. Mega Şövalyelik bir ortam hazırladık. Bastık Mega Şövalye'yi kanka. Valkür geri gel. Güzel. Bizim Mega erecek arkadaşlar orada. Maalesef Mega erecek orada. Oo, bir de Prens. Dev destesi mi lan bu? Nasıl bir deste bu? Prens orada erir kanka. Tomruk gelir, tamam. Prens erittik orada. Cadı kuleyi görür. Kesinlikle kuleyi görür. Tamam. Sağlam bir hasar bırakacak oraya. bin sekiz yüz yirmi altıya kadar indirdi. Sahne bizim. Birinci hata online. Hadi bakalım. İskelet ordusu mu var yoksa felaket mi var kanka? Valkür oraya. Buz ruhu oraya. Tamam. Biz de vuracağız. Hatta hasar takasında öne geçebiliriz diye düşünüyorum ki öndeyiz kanka. Helal be birinci. Oğlum nasıl bir deste lan bu? Dev destesi değil ki bu ya. Kıvan nasıl bir deste yaptın kanka? Şansa bak. Büyülü okçu oradan gitti felaketi. Çat çat. Tam ortaya bir tane Valkür. Çat. İkisini birden indir kanka. Büyülü okçu kuleyi görüyor. Olmaz öyle şey. Tamam. Tamam, zor bir deste. Hızlı bir deste. Madenci defansa geldi. Kara Prens. Prens almış. Çarpmalık bir olayı yok kanka bu herifin. Madenci biraz vurur mu acaba? Bir tane ya da iki tane vurur kanka. Bir. iki. Tamam yeter. bin beş yüz sekiz. Değişik bir deste arkadaşlar.
Bakalım neler yapacağız. Cadıyı bıraktık. O da cadı bırakır. Tabi alev topunu basarım kanka. Cadına alev topu. Aslında direkt binici hata yapayım mı? Yapayım be. Şöyle bir binici yoklaması alalım. Prens atacaksındır. Tomruk. O binici vuramaz. Buz ruhuyla beraber zaten vuramaz. İyi sıkıştırdı. Önce Valkür bırakmam lazım. Vallahi iyi sıkıştırdı ha. Hemen bir elektro büyücü. Hoppa, tertemiz. Güzel. Kaan bin altı yüz yirmi üç bizi biraz zorlayacaksın kanka. Ama kazanacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Bu savaşı kazanabilirim. Şöyle arkadan bir cadı. Mega Dol. Mega Dol. Mega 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 şövalye tam ortaya lock diye. İşte bu. İşte bu mega şövalye. Sonra birinci hatayla galiba kuleyi alırım gibime geliyor. Tamam. Alev topunu yiyeceksin kanka sen. Alev topu tek. Tek atarsın alev topu. Ah be, Valkür yetişti kanka. Tamam, beş yüz elli sekize kadar indirdik. Bu döngüde biz kazanırız arkadaşlar. Zaten oradaki ödüller önemli benim için. Hesabı maxlamam lazım. O yüzden bu döngüyü devam ettirip kazanmam lazım. Şu an bir prens ya da kara prens atağı bekliyorum. Kara prens yolladın kanka. Mega şövalye tam ortaya. Çok güzel. Hemen bir binici atsam nasıl olur? Şöyle. Aynen ya, biniciyi basalım. Bir de alev topu. Bir de alev topu. O kule bizim. Bitti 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 bitti. Bay bay Kaan. Bay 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 bay. İlk savaşımızı kazanıyoruz arkadaşlar. Hemen Goblinciğimi göstereyim şöyle. Şahinci Goblin. İlk savaş, ilk galibiyet bizim. on tane elmasımı alırım kanka. on tane daşımı alırım. Güzel. Sıradaki gelsin. Legendary geldi. Uf, kartlar yine muhteşem. Hem defans hem atak yapabilirim. Legendary. Legendary nasıl bir destem var? Beyçi misin ya? Vallahi beyçi bu. Bir de fıçı. Aynen. İşte beyçiler biraz yoruyor arkadaşlar. Çünkü bizim destede tomruk yok. Her türlü hasar alacağız. Şimdi bir tane felaket koy kanka. Böyle felaket ya da Tesla koyarsa kandırmaya çalışacağım arkadaşlar. Nasıl diye soracak olursanız bir yerden Mega Şövalye'yi koydurup onun Tesla veya e, felaketi koymasını sağlayıp biniciliğe atak yapacağız. Başka şansımız yok çünkü onun destesi hızlı. Çatır çatır dönecektir. Bak, alev topuna dönerim kanka ben. Alev topuna dönerim, hasar almam. Tamam, alev topunu fıçıya saklıyoruz. Evet, Tesla'yı koydu. Erken gelen bir Tesla. Biniciyle sağlam hasar vereceğimi düşünüyorum. Legendary haberin ola yer. Mega halleder mi onu? Halleder kanka. Şu an bir binici hata yapsam en fazla çetesi vardır, o yüzden Valkür artı binici çok güzel be. Valkür artı binici demeye kalmadı. Çeteyi bıraktı. O kule bizim. O kuleye çok güzel bir hasar vereceğiz derken lan bu destede roket de mi vardı ya? Bu destede roket vardı. Roket. Aman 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 aman.
Sıkıntı. Kaybeder miyiz? Ee, Tesla'yı hep Mega'ya kullandırıp biniciyle döşenmemiz lazım. Roketi cadıya arttır, attırıp alev topuyla fıçının vurmasını engelleyeceğiz arkadaşlar. Planımız bu. Planımız bu ama uygulamada sıkıntı olabilir mi? Göreceğiz. Bir tane ateş ruhu bizim koskoca cadıyı mahvetti orada. Şimdi bu kardeşim felaketlik bir olay yok. Bedavadan koyalım. Şunu şunu. Of, çok iyi oldu be. Alev topuyla fıçıyı felaketi de şövalyeye çektik. Mükemmel iş yaptık arkadaşlar. Alırım like'ı Brahman. Like alırım. Tamam, çarpmalık bir olay yok kanka. Sana çarpmayı bedavadan yolluyorum. Şuraya bir tane Valkür. Şu an ben Valkür attığım için Tesla'yı koyar mı acaba düşünüyorum arkadaşlar. Umarım Tesla... Tesla fail. Tesla fail, Tesla fail, Tesla fail. Şuraya cadı bırakmamın sebebi roketi bu tarafa attırmak. Çünkü sol kuleye bayağı hasar vermiş. Umarım roketi buraya atarsın kanka. Tamam. Mega şövalye şuraya. Biraz hasar alacağız. Zor bir savaş olacak çünkü beyitçi kankam. Şimdi mega zıplar mı? Mega zıplar mı? Mega zıplar. Of, Tesla yetişmedi. Mükemmel bir alev topu. Binici gidiyor. Binici ve mega kule bizim kanka. Şu an bizim on sekiz saniye savunmamız lazım. Şu an cadıya bir tane roket bekliyorum. Cadıya roket atacaksın. Fıçına alev topu. Cadıya roket at. Tamam, roket geldi. Kaça kadar indirirsin? beş yüz bir. dört yüz yirmi dokuz. Tamam kanka. Bu maç bizim arkadaşlar. Bu maç bizim dostlar. Güzel. Desteği çözdük mü kazanabiliyoruz. Orada bir tane Tesla failinden dolayı biz kazandık arkadaşlar. Güzel oldu, şahane oldu, harika oldu. İki tane jetonumuzu da aldık. Üçüncü savaşımıza girebiliriz dostlar. Kim geliyor? Huntelaar. Şake sıfır dördün oyuncusu geldi. Destem gene iyidir. Huntelaar'cık nasıl bir destem var kanka? Bak bu aralar bir de arkadaşlar kupa kasması çok zor. Yani bana sırf balon dondurmaları rakip veriyor. Deliriyorum ya. Balon dondurma mini pekka. Tam böyle antimi veriyor. Supercell niye böyle yapıyorsun kanka? Buradan sana sitem ediyorum. Huntelaar bir şey atmayı düşünmüyor. Atak yapayım mı diye düşünüyorum ama arkadan bir tane Valkür bırakacağım kanka. Evet, şövalye. Kesin var ya, yüzde yüz söylüyorum arkadaşlar. Bir önceki destenin aynısı. Bak adım gibi eminim. Kesinlikle bir önceki destenin aynısı. Bak izle. Cadıma bir tane roket atsana. Bak Tesla da geldi. Cadıya roket atacak. Bak eminim ya. Yok mu lan roketin? O zaman sana mega şövalye. Soldan da bir birinci hata paketsin kanka. Çok basit olacak o zaman. Ha? Vallahi basit olacak. Soldan bir birinci hata yapıyorum. Bana basit olacak gibi geliyor. Çetesi var, tamam. Şöyle.
Basit olacak gibi dedik ama bayağı bir iksir harcadık. Şimdi gelecek olan fıçıya ne atacağız? Aa, elektroyu kullan kanka. Daha hasar almadık ama fıçıyla çok güzel hasar verecek. Bir önceki destenin aynısı geldi arkadaşlar. Bence bu arkadaş diğer rakibe göre daha iyi oynuyor. Diğer rakibimizin bir tane failine yaralanıp maçı kazanabilmiştik. Evet, alev topu Valkür. Valkür koyduk ya. Alev topunu çeteye. Şöyle yapacağım kanka. Binici artı alev topuyla sol kuleyi almayı düşünüyorum. Roket görmedim ama büyük ihtimal roketi var. Yine bir Tesla bırakır mı acaba? Evet, Tesla'yı koydurduk. Bu güzel haber. Tesla'yı bırakması on numara. Tesla orada eridi kanka. Güzel güzel. Hunteler varsa bir roket istiyorum. Roket istiyorum. Roket olmaz mı abi? Sen ne diyorsun ya? Roket olmaz mı? Önce bir mega. Soldan binici artı alev topu geliyor reis. Binici artı alev topu geliyor reis. Binici artı alev topu online. Of. Kafası çalıştı abi. Huntelerin kafa şarj etti vallahi. Şimdi, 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 şimdi. Hem önde hem de roketi var. Artı tomruk var. Kuleye her türlü zarar veriyor. Şu andan itibaren yapmamız gereken cadıyı soldan bırakıp roketi o tarafa attırmak. Başka şansımız yok kanka. Alev topu tekrar defansa. Hasar almamaya çalışacağız ama hasar verecek. Cadıya ne atacaksın acaba? Çeteye atamazsın. Yani prenses orada şov yapar. Cadı bir tane vurdu. Teşekkürler cadı. Ya prenses yaşasın diye bu nedir abi ya? Tabi destenin anakartı prenses olunca, prenses ve fıçı olunca adam prenses savunuyor. Valkür'e roket atar mısın acaba? Sen soldaki cadıya at kanka. Sen cadıya at roketi. Roketi düşür. Çok güzel. İstediğimiz her şeyi yapıyor. Alev topu, alev topu, alev topu. Of, iyi. Fail attık sandım, değil. İyi, düz atmış kanka. Şimdi işte bu maç zor. Bu maç için like, bak bu maçı kazanırsam harbi like atmanız lazım kanka. Bu rakibin normal şartlarda benim canım okuması lazım. İksir açısından da çok önde. Evet evet evet, Tesla geldi. Tesla geldi ama bizim alev topu yok kanka. Çete atacak, çete atacak, çete atacak. Alev topu yok. Alev topunu fıçıya döndük artık ama öndeyiz mi? Evet öndeyiz. Tabii roket atarsa önde değiliz ama bakacağız. Şu cadıya bir roket atmadın ya sol tarafa. Atsana ya. Daha bir tane attın. At şuraya. Biraz uzağa mı attın lan? Uzağa mı attı? Uf, bir tanesi yaşıyor. Bir tanesi yaşıyor. Sıkıntı yaşatır bize. Bir tanesi yaşıyor. Sağdan mega bıraksam.
En arkadan geliyorum lan bu sefer. Ne? Of, çeteyi çıkarttırdık kanka. Tamam. Binicimiz boşa düştü. Şuraya bir tane elektro. Cadı soldan bir iki tane vurdu kanka. Güzel. Elektronun yaşaması lazım. Yapma. Elektro yaş- Ah be. Hunteler gerçekten canımı çok sıkıyorsun. Tamam tamam. İki yerde aynı şeyi koydun. Geliyorum. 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 Çetene attın. Çetene attın. Çetene attın. İşte bu. İşte bu. Vur artık binici. Binici vur. Anam. Oğlum nasıl koydun o Tesla'yı oraya ya? O Tesla'yı oraya nasıl koydun ya? Hunteler yirmi beş saniye var, beni heyecanlandırıyorsun Hunteler. Şimdi roket atacaktır büyük ihtimal. Uzatmalarda roket geliyor. Roket geldi. Aa, or fıçıyı da atmış. iki yüz elli dört, yüz elli beş. Aman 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 aman. Fıçıyı attığını görmedim ya. Gitti bu maç. Roket mi binici mi? Roket mi binici mi? Cadı be. İşte bu be. yüz elli beş can kala. Roket düşmeden bizim binici ve cadı şov yaptı kanka. Bu maçı kazandık. İşte bu be. Like'ını alırım kanka. Videonun başında bu maçı kazanırsam like'ınızı isterim dedim. Like'ını alırım be. İşte bu. Güzel be. Anahtarımızı aldık. Bir sonraki bölümde devam ederiz arkadaşlar. Mükemmel bir maçtı Huntelar'la. Harika bir maç yaptık arkadaşlar. Normalde beni paket etmesi lazım. Ama iyi yetiştirdik ya. Alev topunu fıçıya döndük falan filan. Harika oldu bence. Bu bölüme devam ederiz arkadaşlar. Güzel bir bölüm olur. Burada iki bin beş yüz altın var. Sıradan on beş tane taşımız, elmasımız var. Bunları toplarız arkadaşlar. Destemiz iş yapıyor çünkü. Destemiz iş yapıyor. Bu bölüm için kullanabilirsiniz. Gümüş sandık yüz kırk dokuz altın, on sekiz bombacı, üç tane uçan makine çöp. Bir tane daha yüz altmış altın. Bu güzel. Valkür yükseliyor. on dokuz elit barbarlar. Bak bu sandık iyiydi kanka. yüz altmış yedi altın. Gerek yok. Fırın iki tane olabilir. Altın sandık ver bakalım. altı yüz otuz altı altın. Şifacıyı ne yapayım abi? Bu senin olsun abi. Depremi ne yapayım? Oğlum ya. Gümüş sandık kadar bile iş yapmadın ya. Neyse. Şimdi en önemlisi klanın birinci olduğu gelsin Efso. Bence Mega Şövalye geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. iki bin yedi yüz otuz altın. Tamam, Valkürümüz yükseliyor. yetmiş sekiz tane, harikasın. Kraliyet paketini ben ne yapayım? Avcı çok aramam. Geliyor. İki gözümün çiçeği Mega Şövalye. Hop, Mega Şövalye. Mezarlık ne ya? Neyse. Klana çok çok teşekkür ediyorum tekrar tekrar. Her zaman birinciyiz arkadaşlar. Hep de böyle devam edecektir. Buradaki ödülleri açalım mı? Açalım kanka. Bence açalım. bin altın gelsin. Hemen şuradan bin üç yüz yedi altın. iki tane daş. Elmas taş. Roket üç tane, bu güzel. Bomba kulesi işe yaramaz. Elektro dev harikasın. Bu kartı maxlamam lazım arkadaşlar. Şimdi bin üç yüz sekiz altın. dört tane taş.
kırk altı joker kart, yirmi dört bombacı, dondurma, goblin kulübesi tam bir çöp ya. bin iki yüz altmış altı altın, iki tane taş, uçan makine, kraliyet, iskelet, goblin kafesi. Bu da iyi değildi ya. Nasıl sandık lan bunlar? bin iki yüz yetmiş dokuz, iki tane taş. Güzel, elektro dev yükseliyor. Tesla, iskelet fıçısı, deprem. Bu da boştu ya. Joker kart iyidir kanka. bin iki yüz altmış dokuz altın, iki tane taş, kraliyet devi mükemmel. Barbarlar, yıldırım, dev. Dev iyidir bak. Devi de yükseltmemiz lazım. bin yüz doksan beş altın, dört tane taş, altmış bir tane yarasa, kara prens, koçbaşı. Bu gibi gibi, iyi gibi yani bu. bin iki yüz otuz altın, taş, kraliyet iyidir. Bombacı gerek yok. Çete belki alev topu zaten max bize altın verecek oradan, güzel. bin yüz doksan beş altın, iki tane taş, iskelet ejderhalar, yarasalar, dev iskelet, mezar taşı. Çok iyi değildi bu ya. Oğlum yok mu Efso be? Hadi bir tane patlat be videonun hatırına. Barbar Varlığı, şok birliği. Ne yapayım ben şok birliğini. Altın, taş, geç abi. Roket harikasın. Valkür mükemmeldi be. En iyi sandık buydu büyük ihtimal. Hemen Valkür'ü yükseltelim arkadaşlar. seksen tane koyalım Val-, Valkür'e. Güzel. Şurada benim bir elektro dev destem olacaktı. Neredeydi o? Tamam. Elektro dev reis de hemen şuradan altı tane daha koyalım elektro deve. Güzel. Bu de kartların yükselmesi lazım. Hesabı maxlamamız lazım. Kraliyet turnuvasında kullanaca-, kullanabileceğiniz bir deste arkadaşlar. Gayet güzel. Ayna mücadelesi var. Onunla da güzel bir bölüm çekeriz. iki gün bir saat sonra başlıyor kardeşlerim. Bence güzel bir bölüm oldu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bazı faillerim varsa kusura bakmayın. Sağlam savaşlar attık. Son saniyede kazandık. O çok güzeldi. Binici ve Cadı Birliği ile roket düşmeden biz kazandık. Kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen like'larınızı istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.